Sol menüden çek senetlere geliyoruz. Müşteri çekleri diyoruz. Hangi çekte işlem yapacaksak üstünü tıklayıp mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Durumu diyoruz. Buradan tahsil etti veya karşılıksız herhangi birini seçiyoruz. Tahsil edildi diyoruz. Kasamızı seçiyoruz. Varsa provizyon masrafını yazıyoruz. Tamam diyoruz. Çekimiz tahsil edildi gözüktü. Kasaya baktık. Burada çekin tahsil edildiği ve ödemenin alındığını görüyorsunuz. Aynı şekilde çek senetlerde tekrar alınan senetlere geliyoruz. Gene hangi senedimizi tahsil ettiysek mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Durumu diyoruz. Gene tahsil edildiği seçiyoruz. Kasamızı seçiyoruz. Varsa provizyon masrafını yazıyoruz. Tamam dedik. Tahsil edildi dedi. Kasalara geldim. Kasanın hareketlerine baktığımda Mehmet müşterimizden çek tahsilatı yapmışız. Ahmet müşterimizden de senet tahsilatı yapmışız.